Şarköy elli dokuz takipte kalın.
Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Hava soğuk. Bir tık da rüzgar var. Buralarda böyle hissediliyor. Deniz boyunda daha fazla hissedilir. Evden çıktık, bakalım video çekeceğiz sizler için. Nereye gideceğimi ben de bilmiyorum ama kafamda bir yerler var. Bakalım. Niyetimde Beyaz Balina'ya kadar gidip dönmek var. Sizler için bugün Şarköy sokaklarını öyle arşınlayacağız. Bayağıdır buralara da gelmiyordum. İyi oldu. Buralara da çekmiş olalım. Hava kapalı, yağmur yağma ihtimali de var ama sanırım yağmaz ya. Bayağı bir kara gerçi karşı taraflar. Burada inşaatta kaba inşaat bitmiş. Birinci katın çerçeveden takmışlar. Büyük bir ihtimalle ustalar kalıyordur orada da. Soğuktan korunmak için camlar takmışlar. Ben öyle tahmin ediyorum. Neyse. Rüzgar Sokak'ın meşhur Rüzgar Sokağımız. Ne güzel açmış çiçeğe, bakar mısın ya? Bayıldım. Rüzgar çok yoğun burada. Deniz boyuna daha çoktur bu. Ne yapacağız bilmiyorum. Buraya atmışlar kablo malzemelerini, fiber internet kablolarını. Altı durumda duruyor.
Şu yokuşu üçüncü viteste zorlanmadan çıktım. Yani performansımız yazdan beri yaptığımız turlarla artış var ama yaklaşık iki hafta oluyor herhalde. Bisiklet turu yapmıyorlar. Bisiklet turu yapmazsak yazın kazandıklarımızın hepsini geri vereceğiz. O yüzden haftada bir iki kere tur yapmamız lazım. Hava soğuk da rüzgarlı da olsa yapmamız lazım. Çok seviyorum şu palmiyeleri. Yalnız bu çeşitlerini seviyorum. Yani bir de ince modelleri var. İnce modelleri hiç hoşuma gitmiyor. Kalın gövdeliler hoşuma gidiyor. Gölgesi falan çok harika oluyor. Geçen gün şu zeytinleri, hatta buradan geçiyordum ben. Tepelerde bırakmışlar. Belediyenin yetkilileri topluyor zeytinleri. Belediyenin kendi çalışanları mı topladı aldı, belediye kendisi mi topladı aldı anlayamadım ama sonuçta belediye yetkilileri topluyordu. Topluyor idi. Ya Şarköy'ün yaz kış rüzgarı bitmiyor. Bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor. Yazın ayrı, kışın ayrı. Adam arabasında sigara tüttüre tüttüre gidiyor. Ne anlıyorlar bu sigara içenler, ben anlamış değilim ya. Ben de birkaç defa içtim, hala hiç yani içilecek bir şey değil yani. İnsanlar bu sigaradan ne anlar? Ona esir olmak nasıl bir şey? Evet, burada da bir temel atma çalışması geçenlerde yapılıyordu. Şurada da altyapı bitmiş. Arkadaş döşemişler bu sokağa. Ne güzel kereste kokuyor ya, baksana. Çam ağacın kokusu farklı.
Normalde böyle kasvetli havalarda dışarı falan hayatta çıkmam. Otururum evde sıcacık. Açarım televizyonu, bir şeyler izlerim. Kahvemi de elime alırım. Ama baktım elimde fazla video yok. Bir cuma pazarında çektiğim video var. Bir de geçenlerde Kovalık tarafına gitmiştim. O video var. O yüzden sizler için çıktım video çekmeye. Bugün salı. Salı pazarı var Şarköy'de. Ayın kaçı oluyor? on ikisi mi oluyor? on üçü mü oluyor? Öyle bir şey galiba. Tarihler çok fazla işim olmadığı için iki gün idare edecek kadar elimizde videomuz var. Stoğumuz daha doğrusu öyle diyelim. Bugün on on beş dakikalık üç beş video çekersem her video bir gün, üç gün, beş gün beni idare eder. Ben bu mantıkla video çekiyorum zaten. Her gün video çekmeye çıkmıyorum. Bilginiz olsun. Zaten biliyorsunuzdur. Bir gün çekiyorum. üç beş video, ondan sonra üç beş gün rahat. Bakın Eren İnşaat'tan satılık diyor. Şu ikinci kat. Güzel bir yerde. Satılık ev. İlgilenenlere duyurulur. Önü açık. Yani önde piste var. Gayet güzel. Zaten burada çok fazla boş yer kalmadı. Şöyle sağa solu tek tük boş araziler var. Çok fazla gideceğini de sanmıyorum açıkçası. Buraları yaklaşık bir üç beş sene sonra tamamen beton yığını haline dönüşür. Şunlar enginardı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Enginar olması lazım. Şurada kalmış biraz parke taş yapılmadık yer. Keşke asfalt yapsanız da. Zaten eskiden asfalt yapılmış. Asfalttan kalıntılar var. Zeytin evleri üç. Mert arkadaşımızın oturduğu yer. Sağ bak, ben sağdayım. Burası sol taraf boş. Karar verdim. Ben zaten sağda gidiyorum. Şurada var beş metre yol. Şu beş metre yoldan geçmiyor. Şuradan geçme olur. Şu iki metrelik yoldan. Ve motosikletlesin. Ben bisikletleyim. Yani.
Şu yolda, gittiğim yolda şuradan şurayı mı tercih edersiniz, şuradan geçmeyi mi tercih edersiniz? Şu geniş yerden mi geçmeyi tercih edersiniz? Karar sizin. dört beş metre mesafe var sol tarafta. Neyse, tartışmayacağım. Sorsan kendine göre haklı. İnsanlarımız genelde böyledir. Her zaman kendileri haklı olur. Karşısındaki kişi her zaman haksız olur. <laughs> Böyle bu. Saatlerce anlatsın anlamaz. Rüzgara rağmen köprüye kadar en azından gidelim diyorum ama öbür tarafa pek geçmeyi de istemiyorum. Beyaz Boyun'a kadar düşünüyordum gitmeyi. Rüzgar yoğun, başka güzel bir günde çekelim böyle video. Beyaz Boyun'a kadar. Buraları tek tük kalan tarlalardan biri. Rüzgar şu anda yüzüme yüzüme çarpıyor arkadaşlar. Pek hoş değil ama ne yapalım. Bunlar da arabanın arkasında bir romak ayarlamışlar. Zeytin toplamaya gidiyorlar, geliyorlar. Mantıklı. Zeytinleri ona yükleyip bitirmesi kolay olur. Ersan Konakları on bir, Marmara otuz altı. Buraya kadar geldik.
Artık telif hakkı olmayan müziklerden koyuyorum. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bu videoyu buraya kadar yapalım biz en iyisi. Burada kapatalım en azından. Sizler için şöyle bir Şarköy'de kesip e, gezip dolaşıp böyle videolar çekmeye çalışacağım bugün. Rüzgara rağmen. Umarım beni anlarsınız. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah. Sevgiyle kalın.